Rakamları farklı sayısının 4 ile bölümünden kalan 1. 3x 5y sayısının 4'e bölümünden kalan 1 ise 4'ün katından 1 fazla olacak. Bu sayı 11'e tam bölünüyorsa 11'in katı olacak. Önce 4'e bakıyoruz. 50 olsa 4'ün katından 2 fazla. 51 olsa 3 fazla. 52 olsa 4'ün katı. 53 olursa 4'ün katından 1 fazla olur. 4 ekle 7. Demek ki y'nin alabileceği iki değer var. 3 ve 7. Hemen yazıyorum. 3x 5 3 ve 3x 5 7. Şimdi şurayı soruyu okurken işaretlemiştik. Ne demişti? Rakamları farklı demişti. O zaman 3'ü alamıyoruz. Tek bir ihtimal kaldı. 3x 5 7. Bu sayı 11'e tam bölünüyorsa artı eksi artı eksi eksi 3 artı x eksi 5 artı 7 ne olacak değerli arkadaşlar? 11'in katı olacak. Yani şu eksi 8 artı 7 daha eksi 1 eşit 11'in katı. A yerine x yerine 1 verirsek 11'in katı oluyor değil mi şu an? Kaç tane yazılabilirmiş? Bir tane. Başka bir x değeri yok. 11 fazlası 11 eksiği yoktur bunun çünkü. Sayımız neymiş o zaman? 3157'ymiş sevgili arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Not. Bir sayı aralarında asal iki sayıya bölünebiliyorsa bu sayıların çarpımına da bölünür. Mesela 12'ye bölünebilme kuralı yok ama neye bakarsın? 3'e ve 4'e bakarsın. 15'e bölünebilme kuralı yok ama 3'e ve 5'e bakabilirim. 18'e bölünebilme kuralı yok. 2'ye ve 9'a bakabilirim. 36'ya bölünme kuralı yok. 4'e ve 9'a bakabilirim. 45'e bölünebilme kuralı yok. 3'e ve 15'e bakabilirim. Ama 3 ve 15, 15'e de bölünebilme kuralı yok. O zaman neye bakalım? 5'e ve 9'a bakalım değil mi? Aralarında asal olsun yeter ki bunlar. Sayılar asal olmayacak ama aralarında asal olacak. 18'e bakmak için 2'ye ve 9'a bakıyorsun misal.
Evet, 15. soruya bak bakalım. 4AA 3B 5 basamaklı sayısının hemen yazalım. 5 ile bölümünden kalan 1. O zaman 5'in katından 1 fazla. 6 ile tam olarak bölünebiliyorsa 6'ya bölünebilme kuralı yok. 6'ya tam olarak bölünüyorsa 2'ye ve 3'e de tam olarak bölünecektir, değil mi? 6'ya bakmak için 2 ve 3'e tam bölünmesi yeterlidir. Peki önce hangisini halledelim? 5'i halledelim. 5 ve 2. İkisi de ne yapıyor? Birler basamağını ilgilendiriyor. 5'e bölündüğünde bir kalanını veren sayılar 1 ve 6'dır. Aynı zamanda 2'ye de tam bölüneceği için 1'i alamam. Sadece ne kaldı B'ye? 6 kaldı. O zaman sayımız 4AA 3 6'ymış. Şu an ikisini de hallettik. Ne kaldı halletmem gereken? 3'e bölünebilme. 3'e bölünebilmeye bakabilmek için rakamları toplamına bakıyorum. 3'ün katı olacak. A yerine ne verirsek sağlar? 0 sağlamıyor. 1 sağlar değil mi? 15 yapar. 3'ün katı. 3 ekle 4, 3 ekle 7. A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor bize. Neymiş? 12'ymiş sevgili arkadaşlar. 4 basamaklı 5A 4B sayısı 15'e tam bölünüyormuş. 15'e bölünebilme kuralım yok. 3'e ve 5'e bakacağız. 3'e ve 5'e tam bölünecek. Önce hangisine bakalım? 5'e bakalım. 5'e bölünebilmesi için birler basamağı 0 ya da 5'tir. İki ihtimal var. Birincisi 5A4 0. İkincisi 5A4 5. Bakın iki tane 5 var. Rakamları farklı demiş mi diye bakıyorum hemen. Dememiş. Problem yok o zaman. Peki devam edelim. 3'e tam bölünsün istiyorum. Bakın artık soru üzerinden bakalım. 5, 4 daha 9. Zaten şu an tam 3'ün katı. O zaman A'ya 0 versem sağlayacak. 3 ekle 3, 3 ekle 6, 3 ekle 9. Şurası 9, 3'ün katı, bakma bile. 5'i 3'ün katına tamamlamak için sana 1 lazım. 3 ekle 4, 3 ekle 7. A'nın alabileceği değerler toplamı burada 18. Burada 12. 18 artı 12 30'dur değerli arkadaşlar.
17. sorumuz. 45 ile tam bölünüyor. 3x x 4y. 45'e bölünebilme kuralım yok. 5'e ve 9'a bakmam lazım. O zaman 5'e de tam bölünecek, 9'a da tam bölünecek. 5'e tam bölünmesi için ya 0 ya da 5 olacak. İki ihtimal oldu. 3xx 4 0, 3xx 4 5. X kaç farklı değer alır diyor. Şimdi neyi sağlatman lazım? 9'a bölünmeyi sağlatman lazım. Peki 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamı ne olacak? 9'un katı olacak. O zaman x yerine 1 verince sağlıyor. 9 fazlası 10, 9 eksiği yok. 2x şurası zaten 9'un katı, sayma bile. Eşit 9'un katı olacak. O zaman x yerine 3 verirsen 6 3 daha 9. 9 eksi 9 fazlası yok. Kaç değer varmış? 2 farklı değer varmış. Biri 1, diğeri 3. Evet, hadi bakalım bunu kim çözecek? 7A 6B sayısının 36 ile bölümünden kalan 32. O zaman bu sayı 36'nın katından 32 fazla olan bir sayı. Peki sevgili arkadaşlar, 36'ya bölünebilme kuralı yok. Neye bakmam lazım? 4'e ve 9'a bakman lazım. 36'ya böldüğünde 32 kalanını veriyorsa şu kenarda bakalım. 36K artı 32 4'e bölünecek, tam bölünür. 4'e böl, tam bölünür. Demek ki 4'ün katıymış. 36K artı 32 9'a böl, tam bölünür. 9'a böl, 5 kalanını verir. 0 artı 5 5. 36'ya bölündüğünde 32 kalanı vermesi demek 4'e tam bölünmesi. 9'a bölündüğünde de 5 kalanını vermesi demekmiş değerli arkadaşlar. Peki. Önce şunu sağlattıralım. 4'e tam bölünmesi için 60 olsa tam bölünür. 4 ekle, 4 ekle. 3 ihtimal var. 7A 6 0, 7A 6 4, 7A 6 8. 4'e bölünebilmeyi hallettik. 9'a bölündüğünde 5 kalanını verecekmiş. Şimdi şuna bakıyoruz. A artı 13 neye eşit olacak? 9'un katından 5 fazla. 1 dersen 14 olabiliyor. A'ya 1 kalır. 9 eksi 9 fazlası yok.
A artı 17 ne olacakmış? 9'un katından 5 fazla. K'ya yine vereyim değer. 1 ver olmaz. 2 ver. 18 5 daha 23. At karşıya. 7 mi oluyor? 17 7 daha 24. 18'den 18 23 23 6 oluyor pardon. 17 6 daha 23 yapar. 23 de 18'den 5 fazladır değil mi? A artı 14 21 eşit 9'un katından 5 fazla olacakmış. Burası ne olabiliyordu? 9'un katından 5 fazla. 18 artı 5 23 olabiliyordu. O zaman A'ya 2 kalır. A'nın alabileceği 3 farklı değer varmış. 1, 6 ve 2 sevgili arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Anladım herkes. Anlayanlar bir evete bassın. 5 olayını birazcık anlamadın. Hangi 5? 9'a bölündüğünde 5 kalanını vermesi mi? Şu altta yazdıklarımızı mı? İlk 5 vermesini. Tamam bakalım. Şimdi 36K artı 32. Bunun 5'e bölündüğünde ne kalanını vermeyecek? Ona bakıyoruz. Özür dilerim. 9'a bölündüğünde. 36 4'ün 4 katıdır. 4 çarpı 9 çarpı K'dır. 9'a bölersen tam bölünür. Buradan 0 kalanı gelir. 32'yi 9'a bölersen 3 kere 9 27, 5 kalanı gelir. Buradan 0, buradan 5 geldiği için toplamda 0 artı 5'ten 5 kalanı gelecek demektir. Anlayabildik mi şimdi?
Rica ederim. Süper. Evet. Bu sayının 11'e bölümünden kalan 7 ise 4A 2B sayısının 11 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyoruz. 2A 5B sayısının 11'e bölümünden kalan 7'ymiş. Artı eksi artı eksi diyoruz. Yani eksi 2 artı A eksi 5 artı B. Ne olacak sevgili arkadaşlar? 11'in katından 7 fazla olacak. Çünkü 11'e bölündüğünde 7 kalanını veriyormuş. Şurayı düzenlersen A artı B eksi 7 eşittir 11'in katı artı 7. At bunu karşıya. A artı B eşittir 11'in katı artı 14. 11'in katı artı 14 saçma bir şey arkadaşlar. 14'ü tekrar böl 11'e. Bir kere var 3. Yani şuraya yazıyorum. A artı B 11'in katından ne kadar fazlaymış? 3 fazlaymış. Bu cepte. Gel şimdi bize sorduğuna. 4A 2B artı eksi artı eksi. Eksi 4 artı A eksi 2 artı B. 11'in katından kaç fazla onu araştırıyorum. Şimdi düzenlersen eksi 6 artı A artı B olur. A artı B'yi biz ne demiştik? 11'in katından 3 fazla demiştik. 11K eksi 3 gelir. Eksi 6 ile artı 3'ü toplarsın. 11'in katından 3 eksik. Eksi 3 diye kalan olmaz. 11 ile topla. Ne oldu? 8. Demek ki bu sayının 11'e bölümünden kalan 8'miş sevgili arkadaşım.
3 basamaklı, basanaklı yazmışız. X, Y, X sayısı ile X sayısı 25 ile tam bölünüyor. Buna göre 3 basamaklı Y, X, Y sayısının 25 ile bölümünden elde edilecek kalanların toplamı kaçtır? 25 ile bölünebilmesi için sayının sonu 0, 0, 25, 50 ve 75 olması gerekiyor arkadaşlar. Sonu bunlardan biri olan tüm sayılar 25 ile tam bölünür. O zaman X, Y, X dediğimiz ne olabiliyor? 0, 0, 25, 50, 75. Peki. Bize neyi soruyor? Y, X, Y'nin 25 ile bölümünden kalanı. Şimdi Y, X dediğimiz ne olabiliyordu? 0, 0 olabiliyordu. Ama 0 başa gelemeyeceği için bunu alamam. Y, X 25. Y'yi sona tekrar yazıyorsun. 50 olabilir ve 75 olabilir. İşte bu sayıların 25'e bölümünden kalanı soruyor. 50'den 2 fazla olduğu için buradan 2 kalır. 0, 0'dan 5 fazla olduğu için 5 kalır. 50'den 7 fazla olduğu için 7 kalır değerli arkadaşlar. İşte bunların toplamı 2 artı 5 artı 7'den sonuç 14'müş. Şimdi sayısının 9 ile bölümünden kalan A, 11 ile bölümünden kalan B'ymiş. 9'a bölümünden kalanı bulmak için ne yapıyorsun? Rakamları toplamına bakıyorsun. Bakın 1, 2, 1, 2 diye birbirini tekrar etmiş bunlar. Her birinin toplamı 3. Kaç tane var böyle? 7 tane. 3 çarpı 7'den 21'dir rakamları toplamı. O zaman 21'i 9'a bölersek 9'a bölümünden kalanı buluruz. 2 kere 9 18, kalan 3. Demek ki A sayısı 3'müş. 11'e bölümünden kalanı bulabilmek için ne yapacağız? En sağdan artı eksi artı eksi diye devam edeceğiz. Doğru mu? Birler hep eksi, ikiler hep artı oluyor. Bunları gene ikili ikili grupladığını düşünürsen her birinden artı 1 geliyor. Kaç tane artı 1 gelir? 7 tane artı 1 gelir. Yani 7 olur değerli arkadaşlar.
Rakamları 7 de 11'in katından kaç fazladır? 7 fazladır. O zaman 11'e bölümünden kalan B yani 7 olmuş olur. A artı B'yi soruyor bize. 3 artı 7'den sonuç 10'dur sevgili arkadaşlar.